Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Penguen'deyiz. Ve de bakar mısınız? Çok güzel. Ne?
Silmez tükenmez buldum.
Arkadaşlar bunlardan alsak mı? Pipet. İşte böyle arkadaşlar. Ay bu bir şaka. Arkadaşlar şunların güzelliğine bir bakın. Silmez tükenmez ya.
Azra şunu açar mısın? Ya açamıyorum.
Arkadaşlar böyle bir şey bulmuş adı. Bu ne?
Bak boyuyorsun, silgisi var, siliyor. Tükenmez bu. Arkadaşlar bir tane şöyle kamerayı şöyle yapıyorum.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Böyle arkadaşlar şu alanın güzelliğine. Arkadaşlar bakar mısınız şu yılbaşı süslerine? Nereden belki birer bir tane alırız.
Azra bak siliniyor. Bakın. Şöyle ama bu kağıtta siliniyor diye biliyorum yani. Böyle şeyler.
Ya ada neden boyuyorsun? Neyse arkadaşlar bir devam edelim. Burada işte böyle boyalar falan var. Sonra arkadaşlar ada şeyleri gösteriyor. Burada böyle bir sürü isteyen alabilir. Bir tane kardeşime bunu alabilirim. Ada ben kardeşime bundan alacağım bak.
Ben seçtim kalemi.
Bunu aldım. Ada bir şey diyeceğim. Bence iki şeyler alalım.
Ben bunu alıyorum valla.
Arkadaşlar Hello Kitty serisi. Ay bu çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi ben daha seçmeyeceğim.
Gel beraber dolanalım.
Tam bir saniye ben buraya gösteriyorum. Arkadaşlar işte. Sonra evet şimdi adayı takip ediyoruz. Adacığım ben buraya gösteriyorum. Arkadaşlar çok güzeller. Evet şimdi adayı. Burada Harry Potter bir şeyler var. Ada bir gelsene. Ne günlüğü. Ne ya? Cüzdan arkadaşlar. Ada işte böyle. Şu an adayı arıyorum. Ada bir şey diyeceğim. Özlem öğretmen Harry Potter'lı ben bir şey alacağım.
Özlem öğretmenime.
Çok tatlı. Merhaba arkadaşlar.
Ben şey diyebiliyorum, okula hediye almak yasak.
Küçük bir şey alırım ya canım. Neyse burada kalem kutular var arkadaşlar.
Dokunmatik ekran kalemi bakacağım arkadaşlar.
Ya ay bu kız taktı ona. Benim de var arkadaşlar. Ben çoktan aldım. Böyle arkadaşlar. Ha bu arada bakalım nasıl ruj silgi var.
Oo, ruj silgi. Arkadaşlar şu kaleme bakın. Ne kadar güzel.
Arkadaşlar bu arada hangi takımlı olduğunuzu lütfen yorumlara yazınız. Şimdi arkadaşlar top modeli bayılanlar var mı arkadaşlar? Ben bayılıyorum. Bayılıyorsunuz lütfen yazınız. Ay çok güzeller. Şunların bakar mısınız? Şimdi adaya bakıyorum ben.
Evet arkadaşlar, şimdi adayı arıyoruz. Ada. Ay nerede bu kız ya? Arkadaşlar Ada yok. Ada ya seni arıyorum, gelir misin? Ada bir gel bak, bir yere götüreceğim seni.
Evet.
Bir gelir misiniz arkadaşlar, bir gelin.
Arkadaşlar bir yere gidiyoruz.
Şimdi bir saniye. Bir buraya göz.
Ben buraya baktım.
Ne ara kız? Evet arkadaşlar.
Ben şöyle her yere bakmış olabilirim.
Bekle Ada, bir gelir misin?
Oo, şu bantlara bak.
Bak ben şöyle bir kalem gördüm. Burada anahtarlıklar. Hatta çok güzel arkadaşlar, kalem aynısı.
Onun aynısı bende var. Ha.
Neymiş? Oh my God.
Aa, o yok işte.
Christmas.
Aa, bu çok güzel bir kalem.
Bakayım.
Ne kalemi? Oh! Tükenmez değil.
Kırdın o da.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Christmas geliyor, diğer yer Christmas.
Aa, Azra bak derininkinden. Bak.
Evet, alsak mı onu? Oha, kalem uçları alacağım ben bir tane.
Lütfen ama yardım edin. Kaç tane arkada?
Oh my god.
<gasps> Çok güzel. Ben yeşili çok beğendim.
Ben buna bayıldım.
Ama şu da çok güzel.
Ben şu sarısı. Ay mor da çok güzel.
Evet, ben de onu çok.
Ya ben şunlardan almak istiyorum. Evet arkadaşlar. Dans dans dans.
Azra gelsene bak, ben dolar buldum.
Ne doları arkadaşlar. Ada bir şeyler bulmuş. Ne bulmuş? Çok merak ediyorum.
Bir dolar bir şey buldum.
Oh my god. Arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar şu anda çok altın sarısı gözüküyor kameradan ama gerçekten çok güzel bir renk.
Arkadaşlar şimdi da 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 dum.
Oha, burası tam benlik bir alan, Kuromi alanı.
Kremi.
Dur bir dakika,
Krem. Ben marmela diyeyim arkadaşlar.
ben Kuromi'ciyim.
Bu ne be?
<gasps> Arkadaşlarım.
Oy. Kalem yere düştü.
Oha, bunu çok beğendim desenlerini. Çok güzel bir kalem.
Silgi arkadaşlar. İsteyenler alabilir.
Bir dakika, şu kalem neymiş tükenmez.
Ada bir şey diyeceğim. Gel bir sepet alsak mı? Buraya sonra bakalım. Gel bir sepet alalım. Sepetler nerede tabii?
Gel.
Dur. Bekle, hayır abladan. Abla poşet alabilir miyiz?
Sepetler nerede?
Poşet.
Yok, sepetti. Sepet var mı?
Tamam arkadaşlar. Dünya küreleri.
Şu dünya küreleri burada.
Dünya küreleri şurada.
Burada bir yerde olmalı o zaman.
Hayır bak dünya küreleri şurada arkadaşlar.
Ha, o dünya küreleri. İki tane de küre var, ben ne bileyim.
Ay arkadaşlar şunu ben size gelmişken göstereyim.
Çok güzel. Arkadaşlar şu kitabı ben okudum. <gasps> Bu kitabın aynısı annemde var, çok güzel.
Bunlardan belki bir tane seçeriz arkadaşlar.
Aa bak, bu tam benlik.
İkiz.
Taş ve mineral.
Ay bu ne? Küçük bir
Küçük bay ve bayanlar. Hayır. <gasps> Arkadaşlar bu tam benlik bir kitap.
arkadaşım. Neyse hadi gelin bir sepetimizi alalım da. Şimdi
Aa, bu kitap bende var.
Ada gel bir sepet bulun. Alam nerede?
Arkadaşlar şimdi nereye gitseniz ben bütün kitapları bulabilirsiniz. Evde bir koli, iki koli, üç koli kitap falan var.
Ay arkadaşlar çok güzel. Bunu ne alabilirim?
Kız boş ver önce bir. Şey sepet bulalım önce bir.
Ya ne? Uf arkadaşlar bir sepet bulamadık ya.
Ya üst kattadır belki.
Oh my god. Yok.
Burası zaten çalış.
Ada gel ama poşet alalım. Ne olacak be?
Ne?
Poşet alak gel bir şöyle.
Aa bak girişte olabilir onlar. Bir şey iki tane dünya küresi var, çok saçma.
Oh ben arkadaşlar ben onu çok seviyorum. Isadora evet. Hastasıyımdır. Evde bayağı bir şey var.
Ben hassas değilim.
Ben hastasıyım. Ya sepet nerede delireceğim?
Ben.
Üst katta mı ki?
Ben kitap bakacağım.
Kitabıma iyi bak, bay bay. Adayla ayrıldık arkadaşlar. Sepet arıyoruz. Ay delireceğim, nerede ya?
Arkadaşlar bir sepet bulamadık.
Bu kadar zor mu gerçekten? Arkadaşlar yerini biliyorsanız lütfen yorumları yazın da bir bakalım.
Yorumlara yazın.
Ay delireceğim. Ada gel bak. Ne alalım?
Arkadaşlar.
Delireceğim. Neyse ben usta size de gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar.
Ya bir şey diyeceğim Azra. Dünya kürelerine bakalım. Abla oralarda dedi.
Yok adacım yok. Aa bak derininkinden. Arkadaşlar adayı yakalamaya çalışıyorum. Neredesin? Ada neredesin? Arkadaşlar <laughs> yakaladım. Ya ada. Arkadaşlar kaçıyor benden. Ada dur bir ya. Ada bak. <laughs> Yakaladım, bir yere kaçamazsın. Neyse hadi gel, ben alacaklarımı elimde toplayacağım.
Bir şey bak abla gerçekten soracağım yok.
Sen sor. Arkadaşlar da sormaya gitti. Ne oldu?
Gel. Aa kalem.
Hadi ilk defa mı gördün? Yordu beni ya. Ada bak yapma ama kaçsın. Bunu derin arkadaşlar. Biz sizinle gezinelim. Canlar şimdi böyle. Burada kalemler var. Şimdi ben Christmas'lı bir şeyler almaya çalışıyorum. Şu kalemin güzelliği yani.
Arkadaşlar bu neymiş? Silgi. Efendim silgi ada.
Üstündeymiş.
Silginin güzelliğine bak.
Buldum.
Nerede? Ha.
Sen de kendine al.
Arkadaşlar sepetimizi aldık.
Kalemimi koydum. Ay. Evet, böyle bir sepet. Hadi gidelim.
Böyle sepet.
Dolanalım.
Ada bir şey diyeceğim. Ben bu silgiyi aşırı beğendim arkadaşlar.
Ayağım mı kaldı? Tamam. Aa bu neymiş?
Ne? Şurada.
Şurada.
Ada bak ben burada bir şeyler baksana.
Aa çok güzel şu kalem.
Ne bakayım Ada. Ada ben bak şurada bir defterler var. Arkadaşlar size de göstereyim.
Arkadaşlar Azra.
Ada ikiz bir şey bulunmuyor.
Aa su kuşu kalem.
Squishy.
Ben bunu çok beğendim. Ay bunun da kapağı yok.
O.
Ama ben çok beğenmedim ama Aa bak bu çok güzel.
Hadi en güzeli bak bu.
Ben şunu çok beğendim. Çok tatlı bir kurbağa. Ay, arkadaşlara göstereyim.
Ha, arkadaşlar ben bunu alıyorum.
Gariban gariban kral arkadaşlar. Oha ben bunu alacağım.
Ben
Dur bir her yere dolanalım. Hemen. Aa not kalem.
Ada hayır en beğendiklerimizi bence bir alalım.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu kalemi bilenler yoruma yaz.
Bence beğendiklerimizi alalım. Ice cream var.
Deviriyordum az kalsın.
Şu ikisi arasında.
3D eraser.
Ada.
Azra 3D silgi. 3D eraser.
Ben bir şu silgi.
Oo kaleme bak.
Adacığım ilk defa görmüyorsun kalem peynir. Bekle Ada, ben şurada yazım yazıyorsun buna.
Baba.
Oha evet.
Bilmiyorum ya, yazılmıyor. Arkadaşlar o kalemi bilenler yorumlara yaz.
Yazılıyor. Ben yazılıyor yazılıyor.
Hayır yazılmıyor. Nasıl çıkaracağız ki onu oradan?
Bak kağıt bak.
Dur bir dakika bakayım.
Çıkıyor çıkıyor da çok güzel. Hadi ben bunu sepetime atıyorum.
Ben şeyi atacağım. Turunculuyu çok beğendim. Turunculu güzel.
Ben de patatesli aldım. Evet gel.
Aa ben şunu alacaktım. Nerede? Heh. Mavi alacağım arkadaşlar. Çok güzel mavisi.
Arkadaşlar biz bu kalemlerin hepsini anlamayacağız. Ne yapacağız biz? <gasps> Ome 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 bu ne?
<gasps> Oh my god, Melisa arkadaşlar.
Bu ne arkadaşlar?
O serada vardı, hatırladın mı?
Kesinlikle hemen bir tane.
Arkadaşlar.
Hangi renk?
Pembe.
Hani pembe?
Pembe.
Pembe değil o.
Pembe.
Turuncu.
Pembe yani. Aa elimde.
Of ada bir saniye.
Ben bakacağım ya.
Ada.
Amor. Aa, bunda kapağı yok.
Aa, pembesi işte.
Ben şunlardan alacağım. <gasps> Mor çok güzel.
Ada bu.
Arkadaşlar ne kadar güzel. Aa, bu kalem bayıldım. Sakuralı. Çok güzel. Çok severim arkadaşlar ben sakuraları.
Evet.
Balinaları da çok severim.
Şey diyeceğim, ben şu kalem tıraş bence şey ya. Çok da gerekli değil ama bir atalım arkadaşlar.
Aa, bu uçlu kalemmiş bunlar. Ben okulda kullanırım. Alırsam.
Uçul turuncu mu?
Bunlar uçlu kalem.
Ay. Adama bu şey, bu tükenmez.
Hayır, uçlu kalem bunlar.
Tükenmez o.
Uçlu kalem bak.
Bak. Nasıl? Aa. Ay çok güzel.
Aa!
Biz kendimizi kaybettik.
Arkadaşlar kendimizi kaybettik. Oha, bunun yeşiline hayran kaldım.
O ne?
Çok güzel. Bak şöyle bir kalem bak. Şu. Arkadaşlar bu kurşun.
Yok arkadaşlar, ben şunlardan seçeyim. Sen hangisini aldın?
Neyi? Ben sakuralı aldım.
Şunu. Sanırım bu arkadaşlar, evet.
Ay, ben buna hayran kaldım.
Abi bence biz buradan çıkalım.
Bence bu bölgeden...
Oh
Oy! <laughs> Ay geyik geyik geyik. Baksana. Ne kadar güzel. Arkadaşlar hayran kaldım bu kalemi. Attım. Aa!
Oha, ışık yanıyor.
Arkadaşlar şu sete bakın. Çok güzel. Aslında.
Onları alamayız. Arkadaşlar ayrı açılar.
Kesin.
Ve ben bir şuraya bakılmak istiyorum. Arkadaşlar. Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Oha çok güzel.
Arkadaşlar.
Ay çok tatlı yani.
Arkadaşlar.
Sidewalk, sidewalk.
Ada.
Ne? Onu ben çok beğenemedim.
Ben bayıldım.
Arkadaşlar.
Şey arkadaşlar. Ve bence kapatsak mı?
Yok, ben biraz devam edelim.
Ben arkadaşlar bu tarafa gideceğim.
Azra.
Ya ben kasada bir şey gördüm. İşte bu. Bunlardan alacağım arkadaşlar.
Aa, onlar kalem şeyi.
Evet, ben bunu çok beğendim. O yüzden attım. Ben bunlardan da alacağım ada.
Ben şunu alacağım.
Ben bunu alıyorum. Bakayım bunun başka şeyleri var mı?
Bu derinin şeyi mi?
Evet.
Aa bak derininki bu.
Al, al, al.
Aa bu daha güzel. Şunu.
Hadi ben atacağım sepetimi.
Bunları. Ama ben şu sarılıyı alacağım.
Evet bunu. Ama bu çok güzel gerçekten.
Ben bu sarılıyı
Oha benim bu tim. Ada yıksın.
<laughs> alıyorum.
Bekle Ada, ondan bana bulur musun?
Bilmiyorum. Azra şunu çıkarmama yardım etsen. Yardım edersen sana bulurum.
Hı. Tamam. Kameramı tutar mısın?
Arkadaşlar Azra'nın telefonu. Azra'nın telefonu arkadaşlar, bu da benim telefonum.
Arkadaşlar.
Çıkmıyor.
Hı hı.
So, al sen şunu. <laughs> Tamam sağ ol. Arkadaşlar.
Ada, ben de onu beğendim.
Şimdi Azra'yı bulalım arkadaşlar. Bu
Ya bu ama ben onu daha çok beğendim.
benim için mi?
Hı hı.
Galiba ondan kalmamış.
Sen onu beğendin mi Ada?
Aa bak bunların arkasında şey var.
Sen bunu beğendin mi?
Ben beğendim. Bence güzel timsah.
Peki değişsek.
Ama ben bu anahtar
Sana bakabilir miyim Ada seninkine? Ablaya bir göstereyim. Abla şundan var mı?
bir tane.
Gel Ada. Bana bir yardımcı olun. Bak ben sana oldum Ada.
Aa bak. Hadi bulalım. Bak burada bir şeyler var. Bak Azra'cığım. Şu nasıl?
Yumuşak diyoruz.
Altında bir şey var. Bu nasıl? Çok tatlı bence.
Ben bu sarılıyı beğendim. Bekle, sence hangisi?
Halloween! Çok tatlı. Aa bak Azra.
Ada bak sen. Bu mu?
Ben şunu beğendim.
Yoksa tut bir.
Ben nerede?
Bu mu yoksa şu mu Ada?
Bu daha güzel bence, bunu al.
Bence de onu alayım ben. Yıktık arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar hadi attık.
Ben ayrı. Oha! Azra. Arkadaşlar bakın bu bende var. Devleri çıkmış. Azra dev çıkmış.
Oha.
Ben aldım da dev yoktu.
Ada ben bunlardan alacağım bir tane yılbaşı ağacıma.
Ben şunu alacağım.
Yani kırmızı. Lan bir sepeti doldurduk ama ya ben bunu çok sevdim.
Ama alamayız. Oo! Ama oynuyor.
Neyse benim kolum koptu yalnız. Ya bu ne?
O da şey, ay bu ne ya?
Ay bak şurada daha güzelleri var.
O penguen.
Bunun şurusu var. Bunlar daha güzel bence.
Azra bak bu tam senlik.
Oha lan bunlar yumuşamış burada.
Bunlar tüylü.
Arkadaşlar ben bir tane açayım.
Ben aldım.
Neyi aldın sen?
Ben şeyliği aldım.
Ben bunu alacağım.
Şey.
Lan biz bunların hepsini alamayacağız ama neyse.
Ben bir tepe... Aa, bu benimki arkadaşlar bakın. Bende var aynısı.
O ne?
Hedwig'li bardaklık. Şöyle üstlere bakayım.
Aa, ya ben Harry Potter'lı bir şey istiyorum.
Oha arkadaşlar.
Ben de Harry Potter'ı çok seviyorum. Ama bir şey. Bu ne?
O asa. Dur bakayım hangi asaymış. Kimin asası? McGonagall'ın.
Kaç lira acaba?
Gryffindor öğretmenin şeyi.
Seninkinden mi?
Ben de McGonagall yok.
Ben öğretmene şundan alacağım. Alsam aman.
Öğretmen de ben ona benzer gördüm.
Ben bir kendime alayım mı da öğretmene? Neyse arkadaşlar. Ada bir şey diyeceğim.
Aa! Ne kadar güzel bir oyuncak. Anahtarlık.
Ada bir şey diyeceğim. Kapatsak mı? Bence biraz daha gösterip şey yapalım.
Wednesday. Wednesday. Aa arkadaşlar. Bu ne?
Oh my God.
Oo! Wonderful.
Wonderful. Evet arkadaşlar.
<laughs> Tamam valla sulu kas.
Ada bir şey değil mi? Bence böyle çok çok çektik.
Ay bunlar ne ya? Bebek.
Bence kapatalım. Çünkü insanlar şey yapabilir. <gasps> Ben kesinlikle babamın bunu alıyorum. Sigara şeyi. Şimdi kendime de şu dinozorluya aşık oldum. Buna baktık ya da. Ada maşallah biz doldurduk da. Alca.
Önce ama fiyatına göre seçeceğiz orada.
Ay bu dinozor çok tatlı.
Ay çok tatlı. Baksana.
Ada hadi bence şey yapalım. Gel buraya.
Aa bak bu güneşinkinden.
Hani güneş.
Şey vardı ya böyle parlaklı. Ben meyveliyi beğendim.
Neyse arkadaşlar.
Jelibon.
Ada bir gelir misin tekrar şuraya?
Tüyleri var. Yok.
Evet Ada.
Ben şunu beğendim.
Sıkılmasını mı istiyorsun? Adam biz maşallah sticker.
İnsanlar 1000 dakika çekiyor yani.
Arkadaşlar adanı bekle. Ben şundan alacağım Ada.
Ben bunları alacağım. 977. Aa alabiliyorum.
O ne? Ada bekle.
Tükenmez.
Ben şurada bir şey he. İşte arkadaşlar benim. Ada bir gelir misin? Ama
Arkada daha güzelleri var.
yok yok şu. Neyse arkadaşlar.
Arkada onun daha güzelleri var.
Ada. Ada hadi şey yapalım.
Ne?
Hadi bay bay arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.